Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Gecikme benim suçum değil, başkanın suçu. Birazdan kendisi de zaten bunu itiraf edecektir. Şimdi tabii işin şakası bir tarafa, e, gerçekten çok kritik e, saatler yaşıyoruz. Kritik dakikalar yaşıyoruz, saniyeler yaşıyoruz. İçinde bulunduğumuz her saniyenin, dakikanın ve saatin altın değerinde bir önemi var. Var çünkü yarın on milyonlarca insan Kuzey Kürdistan'da, Türkiye'de sandık başına gidecek ve kendi gelecekleriyle ilgili bir karar verecekler. Faşizme devam mı? Hatta daha kurumlaşmış, daha katmerleşmiş bir şekilde devam mı? Ya da cehennemin kapılarını moda deyimle e, kapatıp demokrasinin kapıları açılacak mı? İşte buna karar vereceğiz. Dolayısıyla bir seçim değil, seçimden çok daha ötede bir anlamı olan bir e, süreçten söz ediyoruz. E, bu akşam bunu tabii ki son gün aynı zamanda, yani yarın sabah erken insanlar kalkıp sandık başına gidecekler. Ee, Osman Baydemir'le konuşacağız. Ee, Kürt siyasetçi, eski H D P milletvekili, Diyarbakır Amed Büyükşehir Belediye Başkanı, e, Başkanı eski. Ee, Osman Baydemir'le konuşacağız. Osman Baydemir de bu faşizmin sonucu olarak pek çok Kürt siyasetçi gibi sürgüne çıkmak zorunda kaldı. Osman Baydemir merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Suçu size attım, haklıydım biraz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum sizlere ve izleyenlerinize.
Çok teşekkürler.
Doğrudur, doğrudur benim eksikliğim. İşte yirmi birinci yüzyıla adapte olmamak böyle bir şey. Maalesef halen teknolojiyle aram çok şey değil, çok iyi değil. Sistemi buluncaya kadar biraz zaman aldı.
Hepimizin öyle, evet.
Ee, helallik diliyorum bütün izleyenlerimize.
Ee, tabii ki bu işin esprisi de oluyor böyle şeyler. Bu çağda gerçekten e, e, bize çok uymuyor yani. Uymuyor çünkü biz teknolojide doğmadık. Sonradan e, alışmaya çalışıyoruz. O, o, o açıdan da zorlukları var. Şimdi hemen konuya gireyim. Çok az bir süre kaldı. Ee, gerçekten çok önemli de bir e, süreç. E, bazen de e, insan e, sıkılıyor aslında, yani önemini birbirimize anlatıyoruz ama oysa hepimiz yaşıyoruz, yani günlük hayatımızda e, yaşıyoruz ve bunun ne demek olduğunu, ne anlama geldiğini görüyor ve biliyoruz, özellikle Kürtler açısından. E, seçimin ikinci turuna doğru giderken bir tabloyu yorumlarsanız e, ne durumdayız, e, nasıl görüyorsunuz, e, gerçekten e, nedir durum, ne, nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız, bir yorumlayabilir misiniz? Buyurun.
Yani doğrusunu söylemek gerekirse nasıl bir zaman diliminden geçtiğimizi ben öyle inanıyorum ki bizi izleyenler, benim kanaatim o ki bizden daha iyi okuyorlar, bizden daha iyi tahlil ediyorlar. Ve aslında yarın sandık başına gidecek milyonlarca insan, aslında ben Kürtler ve Kürdistan açısından söylersem, E, zaten on yıllardır bu işin e, tabiri caizse demokrasinin, insan haklarının, hukukun üstünlüğünün, barışın, onurlu barışın yükünü taşıyan insanlar aslında, bedelini ödeyen insanlar aslında. Yani hani bazen bazen cümle kurmak, bazen hani bir çağrıda bulunmak, bazen bir istekte bulunmak, emin olun o kadar o kadar ağır geliyor ki ya zaten bu insanlardan öğrendik biz aslında kendi adıma, kendi namı hesabıma. E, mücadele etmeyi de aslında bu insanlardan e, öğrendik. Şimdi gelinen tabloda, gelinen noktada e, onlarca öğreneceğimiz, onlarca üzerinde istişare edeceğimiz aslında alanlar var. Ve öyle inanıyorum ki ayın yirmi dokuzu sabahından itibaren bütün o alanlara ilişkin, bütün o konu başlıklarına ilişkin e, bir takım tartışmalar başlayacak, bir takım e, görüşmeler, bir takım görüş ifade etmeler başlayacak. Lakin e, bu son on beş günde hani birinci tura baktığımızda birinci turdaki adil olmayan ortam içerisinde sandık başına gitme, bütün hani o hilelerin, bütün o tek tek yanlı e, olanaklarla e, tabiri caizse yürütülen aslında seçimden ziyade bir bir, bir çatışma e, ya dönüşmüş olan e, ortam içerisinde bir tablo açığa çıktı. E, o tabloda parlamentoda çoğunluğu e, şer odağı olarak tabir etmiş olduğum e, A K P M H P koalisyonu ve onun ittifakları e, bir şekliyle parlamentonun çoğunluğunu elde etmiş oldu. Doğrusunu söylemek gerekirse,
Bu kötü mü? Bu kötü mü, iyi mi?
doğrusunu söylemek gerekirse bu, bu benim, benim kanaatimi söylüyorum. Başkasının hani görüşüne de saygı duyuyorum. Benim kanaatime göre bu, eğer ki ikinci turda Kılıçdaroğlu seçimi alırsa, bu kesinlikle en hayırlı olanıdır. Bakın, parlamento çoğunluğu bir ittifakın elinde, yürütme onun muhalefetinin eline geçmiş oluyor. Yani açıkçası parlamento, hani o ifade edilen güçlendirilmiş parlamenter sistem deniliyor ya, tam da yürütmeye karşı ona muhalefetin çoğunluğu e, elinde bulunduran bir başka siyasi eğilimle e, karşı karşıya gelmiş olacak. Ve yönetme erki yönetimini sürdürdüğü müddetçe muhalefetten ve parlamentodan onay almak durumunda kalacak. Dolayısıyla parlamento bir yasa geçirmek istediğinde veya hayata bir şey, bir politikayı ortaya geçirmek istediğinde yürütmeyle belli noktalarda istişare etmek durumunda kalacak. Niçin bunu söylüyorum? Bu tablo o bütün kampanya boyunca muhalefetin ve bizlerin karşı durduğu tek adam rejimi, mutlak faşist rejim, mutlak iktidar rejiminin e, mutlakiyetinin ortadan kalkması anlamına geliyor. Yani iki kuvvetin birbirini dengelemesi sürecini beraberinde getiriyor. Bu da özellikle ötekiler açısından, özellikle H D P açısından, e, Emek ve Özgürlük Bloku açısından parlamentoda varoluşu, parlamentoda temsil etmiş olduğu sandalye sayısı, üçüncü çoğunluğa, üçüncü büyük parti olması, sandalye sayısı itibariyle söylüyorum. E, bu onu bir kez daha anahtar pozisyonu haline dönüşmüş olacak. Dolayısıyla ben bu tablonun, yani ikinci turda iktidarın, Erdoğan'ın kaybetmesinin daha büyük bir hayra vesile olacak, Kürtler açısından yeni bir tabloyu açığa çıkaracağını ifade etmeye çalışıyorum. Belki de tek başına hem parlamento çoğunluğunu hem e, yürütme erkini elinde bulunduran güç kim olursa olsun, bu aslında e, parlamentoda Kürtlere, H D P'ye ihtiyaç duymayacağı bir zemini yaratacaktır aslında. Ama şu an
Bu çok ilginç bir görüş, bu çok ilginç bir e, tespit ve yorum. Aynı zamanda e, önemli ve değer e, değerli buluyorum bu e, durumu. Çünkü
ben o açıdan hani pek çok insan haklı olarak şunu söylüyorlar. Yani hak, hakikaten haklı olarak söylüyorlar. Ya hani bizim Cumhurbaşkanı adayımız yok. E gerçekten bizim Cumhurbaşkanı adayımız yok. Yani hangisi seçilirse seçilsin, yani Kürtlerin Cumhurbaşkanı olmayacak. Biz bu, bu, bu realiteyi biliyoruz, bu gerçekliği biliyoruz. Bizim için şu anda yarın sandık başına insanların gitmesi, rey kullanması aslında kendilerine bir Cumhurbaşkanı seçmekten ziyade, demin sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi cehennemin kapısını aslında kapatmak anlamına geliyor. Ve toplumun bir nefes almasını beraberinde getiriyor. Nasıl olacak bu? E şimdi sekiz yıldır varlığını Kürdün yokluğu üzerine inşa etmiş olan bir iktidar e, ayın yirmi dokuzu sabahından itibaren iktidar olmamış olacak. Bir kere bu başlı başına hani Kürtlüğün yokluğu üzerinde, H D P'nin yokluğu üzerinde, ötekilerin yokluğu üzerinde varlık sürdüren, hani Rojava'daki o korkunç politikayı hayata geçiren, e, Cizre'de, Silopi'de, Şırnak'ta, e, Ahmet'te, Sur'da o korkunç politikaların imzacısı olan e, bir siyasal organizasyon artık yürütme olmayacak. Yani artık bakanları, bakanları olmayacak. Artık tabiri caizse bütçeyi diledikleri gibi kullanamıyor olacaklar. Yani bir devir, açık söylüyorum, bir devir kapanmış olacak. Ve yeni açılan devirde, yeni yürütmede parlamentoda örneğin bir yasa geçirmek istediğinde e, mevcut milletvekili sayısı buna yetmeyecek. Yetmediği için de doğal olarak parlamentonun diğer dinamiklerine gidecek. Ve o dinamikler içerisinde şu anda demokrasiden yana, özgürlükten yana, barıştan yana olan tabiri caizse en önemli güç, en önemli kudret, temsiliyet şu anda H D P'de, Yeşil Sol Parti'de e, bulunuyor. Bu itibarla da ben bu tablonun e, çok hayırlı olduğunu düşünüyorum. Eğer ki e, ikinci turda e, şer ittifakı e, A K P M H P e, adayı e, Erdoğan kaybederse. E, bu itibarla da ben belki de dünden daha fazla, e, dünden daha e, tabiri caizse
Şöyle bir şey var.
dünden daha fazla, dünden daha e, etkili bir şekilde sandık başına gitmenin e, ve e, mevcut iktidar e, aleyhine oy kullanmanın e, çok e, hayati derecede önem arz ettiğine yürekten inanıyorum.
Şöyle bir tespit var. Yani matematiksel olarak da mesele baktığımızda aslında e, öyle. Sonucu Kürtler, Kürt seçmen e, belirleyecek. E, yirmi bir yıllık e, A K P iktidarı, özellikle son yedi sekiz yıla baktığımızda e, Kürt meselesi yaklaşma, Kürtlere yaklaşma ortada. E, ayrıca seçim kampanyasında Kürtler üzerine inşa ettiler. İşte daha fazla Kürt öldürmek ya da hapse atmak ya da sürgün etmek. Hatta Erdoğan açık söyledi, dedi ki bize oy verin, yarım kalan işi tamamlayalım. Yani Kürtlere yönelik e, saldırılardan e, söz ediyor. Bu açıdan yarın e, sabah e, Kürtler, Kürt seçmen sandık başına gittiğinde hangi motivasyonla gitmesi gerekiyor? E, yani e, aslında en politik, en bilinçli, e, bilinç düzeyi yüksek e, seçmendir H D P seçmeni, Yeşil Sol Parti seçmeni ve Kürt seçmeni. Ama yani dedik ya, bu seçimden daha ötede bir durum, bir tablo karşı karşıyayız. Bunu da bir yorumlayabilir misiniz, değerlendirebilir misiniz?
Yani şüphesiz ki iş artık bana göre bir seçimden çıktı, bir referanduma dönüşmüş durumda. Ee, ve aslında bu referandum ve aslında bu bu iki çizgi, şu anki durumuyla söylüyorum, Cumhuriyet'in belki kuruluşundan bugüne kadarki aslında iki temel hattın e, bir nevi sonuç itibariyle karşı karşıya gelmesini biz yaşıyoruz. Ben bir kez daha söylüyorum, bu iki hattın da bakın Kürt sorunu, Kürdistan sorunu konusunda ikisinin de köklü bir çözümü yok. Yani biz seçmenimize, biz halkımıza başından beri olmayacak bir şeyin vaadinde de bulunmadık. Bu da bana göre hani emek ve özgürlük hakkının bence ilkeli ve ahlaklı bir duruşu. E zaten bizim seçmenimiz de bunu biliyor zaten. Yani hakikaten tanıyor, opozisyonu da tanıyor, yani muhalefeti de tanıyor, iktidarı da tanıyor. Ama temel motivasyon kaynağımızdan bir tanesi, ya Orta Doğu'da bir nizam kurulacaksa veya Türkiye'de bir nizam kurulacaksa, Kürdün yokluğu üzerinde kim ki inşa etmeye çalışırsa bu başarılı olamayacak. Bir kere bunu göstermek gerekiyor. İki, ne olursa olsun o sandıklar açıldığında Ve oylar sayıldığında, şimdi coğrafyaların da dili vardır. Coğrafyaların da rengi vardır. O il il sonuçlar açıklandığında Kürt coğrafyasının bir bütün olarak aynı renge bölünmesinin gelecek açısından da açacağı kapılar vardır. Muhatabiyet açısından açacağı kapılar vardır. Duruş açısından açacağı kapılar vardır. Ve tabiri caizse ben buradayım deme açısından olağanüstü bir kıymete sahiptir. Dolayısıyla temel motivasyon kaynaklarından bir tanesi kendi varlığını bütün bu zulme rağmen, bütün bu yok saymaya rağmen, bütün zindana rağmen, sürgünlere rağmen, e, tehditlere rağmen ben varım, ben yok olmadım, ben buradayım diyebilmek adına e, çok kıymetli. İkincisi, sonraki bütün zaman dilimleri açısından ortaya konulacak sayısal e, veri e, açıkçası Kürtlerin siyaset yapma hanesinde ve siyaset yapma yol haritasında kredibilitesini ortaya koyacak e, Erdal Bey. E, ve yıllarca konuşulacak bence bu referandumun sonucu ve yıllarca Kürtlerin ortaya koymuş olduğu duruş, değiştirme, dönüştürme duruşu bu manada konuşulmuş olacak. E, bir diğer hususta bu seçimlerden sonraki çıkacak sayısal sonuçlar aslında bir nevi yerel yönetimler seçiminin de motivasyon kaynaklarından bir tanesi olacak. Çünkü on ay sonra biz öyle görünüyor, on ay, on bir ay sonra yerel yönetimler seçimine gidilmiş olacak. Yani düşünün, eğer yerel yönetimler seçimine girdiğimiz andan itibaren şu andaki iktidar hem yürütmenin başında hem de parlamentonun çoğunluğunu elinde bulunduruyor. Bilmiyorum hatırlayanlarınız olur mu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu kayyum yasası tartışıldığında ben çok açık ve net bir dille demiştim ki bu Kürdistan'a e, bir nevi kayyum tayin etmektir, bir nevi Kürdistan'ın işgali olacaktır. Ve tek bir H D P'li, tek bir Kürt belediye başkanını siz, siz bırakmayacaksınız eğer bu yasa geçerse ve muhalefete buna engel olun diye çağrılarda bulunuyorduk. Ve netice itibariyle o öngörümüz hayat buldu ve Kürdistan'ın bütün yerel yönetimlerine bir, bir nevi el konulmuş oldu, bir nevi işgal edilmiş oldu. Çünkü seçimle iş başına gelmiş olan bir temsilciyi görevden alıyorsunuz, onun yerine valiyi atamış oluyorsunuz. Şimdi netice itibariyle eğer ki bu iktidar kalırsa kendi bu politikasını sürdürecektir. Bakın bu bile başlı başına bence çok önemli bir motivasyon kaynağıdır. Çünkü Kürtlerin kendi yerel yönetimleri eliyle kendisine hizmet servis etmesinin faydasının ne demek olduğunu biz depremde de yaşamış olduk.
Depremde bir kez daha görmüş olduk aslında. Bu itibarla da e, bence sadece bir nefes alma meselesi değil bu. Bir nefes almadan çok daha önemli bir meseledir. Hem siyasi temsiliyet açısından hem kimliğini ortaya koyma, rengini ortaya koyma açısından hem değiştirme, dönüştürme gücünü ortaya koyma açısından birilerinin iddia ettiği gibi değiştirme, dönüştürme gücü Kürtlerin elinden alınmış değil. Bana göre e, yarın da bunu bir kez daha Kürt halkı e, tescil ettirecektir diye düşünüyorum. Bu itibarla da ben sandık başına gittiğimde aslında bir şey söylemeye de çok gerek yok, biliyor musunuz Erdal Bey? Gerçekten bir şey söylemeye gerek yok. Sandık başına gittiğinde bir yurttaş eline mührü aldığında bence cezaevindeki belediye başkanlarımızı, milletvekillerimizi, Selahattin Demirtaş'ı, Figen Yüksekdağ'ı, Nurhayat Altun'u, e, hani ya, hiç kimseyi olmasa bile, bakın hiç kimseyi olmasa bile e, Hatun Ana'yı, Aysel Tuğlu'nun annesi Hatun Ana'yı o, o, o mezarlığın içerisinde İçişleri Bakanlığı'nın gözetiminde, denetiminde mezarı bize kazdırıp biz cenazemizi alıp kendi topraklarımıza götürüp cenazemizi kendi topraklarımıza defnettik. Bakın onlarca şey sayabilirim ben. Onlarca motivasyon kaynağı sayabilirim ben. Yani bu iktidarın e, sandıkta hesap sormak için e, emin olun liste ve çetele çok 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 uzundur bizim açımızdan. Ben bir kez daha söylüyorum. E, bize hani bize bize ne verecekler ki e, den ziyade e, bize bütün bu kötülükleri yapanlardan neyi almış olacağızı bence ona fokuslanmamız lazım. Ona tabi caizse motive etmemiz, e, olmamız lazım. E, bir başka açıdan ben açık söylüyorum, Afrin, bugün Afrin'de yaşanan her insan hakları ihlalinde, her yıkımda, her zengin zeytin ağacının sökülmesinde, her taciz olayında, her tecavüz olayında ben çok açık ve ne söylüyorum. E, sayın e, sayın deme, demek de gerekmiyor açıkçası söylemek gerekirse. E, yani bu hükümetin, bu, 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 bu rejimin, bu iktidarın direkt ama direkt günahı var, direkt ama direkt dahiliyeti var. Dolayısıyla e, bunlardan hesap sormak lazım. İnsan olmanın gereğidir aslında bütün bunlara e, karşı durmak, bütün bunlara hesap sormak. Bakın ben bütün bu konuşmalarımda e, bizim adayımız şudur demiyorum. Yani hakikaten bizim adayımız değil. E, şeyler e, çok sayıda atasözü var aslında bu, bu, bu konuyla ilgili, bu konularla ilgili. Mesele mesele senin senin buradan ne elde edeceğinden ziyade senin burada daha fazla ne kaybetmeyeceğin meselesidir aynı zamanda. Çünkü bu iktidar devam ettiği müddetçe biz çocuklarımızın hayatını kaybetmeye devam edeceğiz. Biz arkadaşlarımızı cezaevine vermeye devam edeceğiz.
Bu iktidar devam etmiş olduğu müddetçe Afrin'e de, Serikaniye'de, Kobani'ye tehditler devam edecek. Güney Kürdistan'a dahi tehditler devam edecek. Operasyonlar devam edecek. İnsanlar hayatlarını yitirmeye devam edecekler. İşte bütün bunların durması için aslında yeteri miktarda bir motivasyon kaynağının olduğunu düşünüyorum. Ben Diyarbakır halkını tanıdığıma inanıyorum. Ben Kürt halkının bir hizmetkarı olarak, dört parça Kürdistan'daki bütün halkımızın bir evladı olarak ben bu halkın e, aslında neyin ne olduğunu e, en azından benden daha iyi bildiğine inanıyorum ve yarın e, sandık başında gerekli olan dersi e, kendisini yok etmek isteyen e, iktidara e, göstereceğine inanıyorum ve bence şunu diyecek halk: kendi e, zulmünün kurbanı oldu. Kendisi istedi bunu. Çünkü başka bir seçenek, başka bir yol, başka bir yöntem maalesef Kürt halkına bırakmadı. Keşke böyle olmasaydı. Keşke çözüm sürecinin akdi üzerinde durmuş olsalardı ve bugün ülke bu noktada değil, bambaşka bir yerde olmuş olacaktı. Ama hiçbir yol, hiçbir yöntem bırakmadı Kürt'e maalesef.
Şunu da sorayım öyle e, toparlay- toparlayıp kapatalım. E, inanılmaz bir e, manipülasyon, dezenformasyon kampanyası yürütüyorlar. Yani e, akla hayale gelmeyecek yol ve yöntemlere başvuruyorlar. Bu yol ve yöntemlerden biri de troller üzerinden, medya üzerinden, devletin bir takım e, organlarını kullanarak e, bunu yapıyorlar. Hele Kürdistan'da başka bir uygulama var, e, Türkiye'de başka bir uygulama var. E, burada e, daha çok da böyle işte e, H D P kendi içinde tartışsın, C H P kendi içinde tartışsın, muhalifler kendi içerisinde çalışsın. İlk turun sonuçları biraz da bu bunun üzerine aslında dizayn edilmiş. Bir psikolojik savaş da e, yürütülüyor. Yani bunu da görebiliyoruz. Dolayısıyla şöyle bir tartışma başladı. İkisinin farkı yok. Dolayısıyla boykot edelim, şunu yapalım, bunu yapalım diyen e, bir takım iyi niyetli insanlar da olabilir ama ağırlıklı da bunu körükleyen, sürekli bu ateşe odun taşıyan bir e, A K P olduğunu da görüyoruz. E, veya Erdoğan, onun etrafındakiler. E, bu konuda bir yorumunuz olur mu? Bir uyarınız olur mu? Çünkü dünya deneyimleri bize e, şunu göstermiş. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler dünyayı kasıp kavururken, bir kan gölüne, kan deryasına çevirirken aynı fikirde olmayan e, devletler, e, ülkeler, e, gruplar, e, hatta nasyonal bir takım milliyetçi olan Alman milliyetçileri de içinde olmak koşuluyla yani yan yana geldiler. Öncelikli hedef olarak Hitler faşizmi dur, e, yenmek olarak belirlediler ve başarılı oldular. Sonra tabii yine rakip oldular, çelişkileri oldu, şu oldu, bu oldu. Yani her neyse. Şimdi tabii bu buradan Bir yorum yapmanızı rica edeceğim. E, en azından kararsız olan ya da ya gidip ne yapacağım diyen. Çünkü bir önceki turda on iki milyon ya da daha az, yani sekiz ile on iki milyon arasında seçmenin sandık başına gitmediğine dair veriler var.
Ya ben tabii tenzih ederek söylüyorum. Doğrusu deminden beri söylemek, söylemek ve söylememek arasında gelgit yaşıyorum. Ama tenzih ederek söylüyorum. Hani diyorlar ya teşbihte hata olmaz. E, amacım o, o, o öyle bir şey değil ama bir söz var. Hani düşmanımın düşmanımın düşmanı e, dostum olur bir müddetliğine. Bakın e, bu işin şakası yok. Hakikaten bu işin şakası yok. E, sandık başına gitmemek demek aslında e, hani bu işgal politikasını sürdüren, şer politikasını sürdüren, e, deminden beri bahsetmiş olduğumuz bütün bu kıyımları sürdüren e, kesimin açık ara farkla aslında almasına katkı sunmaktır. Bakın. Açık ara farkla almasına katkı sunmaktır. Dolaylı olarak. Niyetin bu olmadığını da biliyorum. Ama sonuç itibariyle, sonuç itibariyle bunu doğuracak. İki, her kullanılmamış oy, sandık başına her gitmeme, çalmaya katkı sunacak. Çalmaya açık kapı bırakacak. Dolayısıyla eğer gerçekten en azından e, en azından iki gücün başa baş olmasına katkı sunmak isteniyorsa e, bence mutlak surette sandık başına gidilmeli. Ve gerçekten bütün bu olup bitenlere karşı bir öfkesi, bir eleştirisi olan varsa, ya hani bunların bugüne kadar yaşamış olduğumuz bu zindan, bu sürgün, bu işgal, bu yoksulluk, bu yoksunluk, bu ötekileştirme, bu toplumu kutup, kutuplaştırma, hani bütün bu politikalardan herhangi bir tanesine karşıysanız ve olmasını istemiyorsanız bence sandık başına gitmek ve tavrı orada koymak gerekiyor. Çünkü çünkü aksi takdirde faşizm bir nevi faşist politikalarının da toplumdan tescil edildiğini, kabul gördüğünü, onaylattığını beyanını alıp daha katmerlisini uygulama çabası içerisine girecek. Bakın Erdal Bey, ben şuna inanıyorum. Ee, imanım gibi inanıyorum. Hiçbir şart ve koşulda Kürt halkı eşitlik davasından, özgürlük davasından, e, onurlu bir barış davasından e, hiçbir zaman vazgeçmeyecek. Ama hani daha az bedel ödemek varken, Daha diyalog yolu, daha insani yöntemler varken neden kendimizi kendimizi böylesi bir ceberrut bir sisteme mahkum edelim ki? Ve bu beş yılda bir, yani sistem değişikliği anlamında söylüyorum, beş yılda bir gelen bir fırsattır. Dolayısıyla yarın bu manada son beş yılın son fırsatı olacak. Ee, ben iddia ediyorum, ben inanıyorum ki e, değişim beraberinde e, bir nefes almayı getirecektir. De, değişim beraberinde bir yeniden kartların e, karılmasını ve yeniden kartların e, dağıtılmasını beraberinde getirecektir. Ben demiyorum mutlak barış olacaktır, öyle bir iddiam yok ama e, mutlak savaşın kapısı, mutlak zulmün kapısı e, kapanmış olacaktır. Yeni bir değerlendirme, yeni bir irdeleme, e, yeni bir düşünme hem devlet açısından hem Kürtler açısından hem e, devletin tabiri caizse koalisyonun partileri açısından hem de Kürt muhalefeti açısından bir bütün olarak yeni bir e, durum değerlendirmesini ve yeni bir çıkış yolunu e, arama, aralanmasını bana göre beraberinde getirecektir. Müsaadeniz olursa dikkatinizi bir noktaya daha çekmek istiyorum. Ve bu vesileyle bir kez daha çağrıda bulunuyorum.
Buyurun.
E, benim eğilimim, benim ricam, benim önerim e, mutlak surette sandık başına gitmek ve değişimden yana rey kullanmaktır. Ve bugüne kadar bize yaşatılan, kendi toplumumuza yaşatılanların tümünün bir nevi hesabını sormak olmalıdır. Bununla birlikte yarın akşam muhtemelen e, muhtemelen bir parti çıkıp sokakta sevinecektir. E, ya da belki de Erdoğan sandık sonucuna belki de saygı duymayacaktır. Belki de başka gelişmeler olacaktır. Dolayısıyla benim çağrım, benim önerim yine kendi e, halkımıza, özellikle Kürdistan'da ve e, Kürt ve Kürdistan e, halkına e, hem o sevincin, hem o sevinç gösterilerinin içerisinde bulunmamıza gerek yok, hem de o e, tabiri caizse gösterilerin içerisinde olmamıza gerek yok. Biz önemli olan oyumuzu kullanmak e, ve tabiri caizse e, ıslak imzalı e, tutanakların adresine ulaşmasına katkı sunabiliyorsak katkı sunmak, ötesini gelişmeleri evimizde, avlumuzda, e, televizyonlardan e, izlemek olmalıdır diye düşünüyorum. Çünkü e, bunlar bu son birkaç gündür bence şeyi gördüler buradan bakıldığında e, Kılıçdaroğlu'nun fark attığını, hatta farkı birazcık daha açtığını gördüler. Bununla birlikte bir takım e, e, farklı yöntemlere e, şu an itibariyle başvuruyorlar. E, ben o itibarla e, eğer ki ortamı germe konusunda bir politika içerisine girerse bunu Kürdistan üzerinden yapmayı daha kolay daha kolay organize etme, daha kolay manipüle etme imkanına sahip oldukları e, izlenimini taşıyorlar. Bu iddialar o fırsatı aynı şekilde kendilerine vermemek adına hem o sevinç gösterileri içerisinde hem de e, olası protestolar içerisinde Kürtlerin olmamasının hem Kürtlerin selameti açısından hem de e, hakikatin e, hakikatin tehdit edilmesi açısından e, daha hayırlı olacağına dair inancımı paylaşmak istiyorum. Bir kez daha ben e, yarın gidip değişimden yana e, tutum ortaya koyacak bütün e, insanlarımıza e, en derin e, saygılarımı, e, hürmetlerimi iletiyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp yayınımıza katıldığınız, değerli görüşleriniz, yorumlarınız için iyi akşamlar diliyorum. Çok çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok az bir süre kaldı. Aslında e, yarın bu saatlerde e, biz skoru görmüş olacağız. Yani e, televizyon ekranlardaki grafiğe baktığımızda e, nasıl bir tablonun şekillendiğini, e, kimin seçildiğini görmüş olacağız. Dolayısıyla e, pazartesi sabahı veya işte bu saatlerde insanların e, birbirlerine sarılıp e, sevinçlerini e, paylaşmaları için herkese, her, hepimize sorumluluk e, düşüyor. E, Osman Baydemir'in e, yaptığı gibi yaptığı çağrı son derece değerli ve kıymetlidir. Gerekçelere sığınmadan e, en azından bu zulmü durdurmak e, için yeni bir dönemin kapılarını arama, aralamak için herkesin sandık başına gidip sorumlulukların gereğini yerine getirmesi e, gerekiyor. Böyle de olacağına ben kalpten inanıyorum. E, bu kadar diyelim, kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.